Hepinize selam arkadaşlar. Ben Mehmet Cem. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın ikinci bölümüyle birlikteyiz. Bir önceki videoya beş like gelirse ikinci bölüm gelecek demiştim ve desteğinizden dolayı çok teşekkür ederim. beş like geldi. Bu arada bu aralar bayağı izlenmelerimiz artıyor. Ondan da çok teşekkür ederim. Ee, biliyorsunuz ki bundan bir önceki İstanbul Clash videosunda da otuz abone olursak istediğiniz herhangi bir şey yapabilirim. Abartı olmayacak şekilde demiştim. Siz de Valorant rekabetli de otuz kill al demiştiniz. Ben de onu yapacağım arkadaşlar. Yapmaya çalışacağım. Ee, bir güncelleyeceğim Valorant'ı. Ee, şimdi bugünkü konseptimize dönelim. Bugün ne yapıyoruz? Ee, bugün Brawl Stars oynuyoruz yani. Zaten söylemiştim. Ee, bir önceki videoya beş like geldi. Buna da bir yedi sekiz like bekliyorum. Ee, savaş topu oynayacağız bu haritada. Bir önceki videoda kaç kupaydım? Şimdi kaç kupayım? Bunu da söyleyeyim. Bir önceki videoda bitirirken sanırım yanlış hatırlamıyorsam yirmi altı bin dört yüz altmışlarda falandım. Aynen. Şimdi yirmi altı bin yedi yüz altmışım. E, arada kaç kupa? üç yüz dört yüz kupa falan var yani. üç yüz kupadan çok bir şey olmaz. Kulüpten davet edilir. Şu an video çekiyorum. Onun için sessiz alıyorum seni. E, evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Bu arada kulübümüz de dağılmaya başladı. Fazla ilgi göstermedik. E, ikinciliğe de düştü burada. Kulüp kulüp nasıl buraya geliyor ya? Neyse şimdi geçeriz bir dahaki videoda. Çok rahat. Hatta ben bu akşam geçerim. Neyse şimdi maçımıza geçelim. <clears throat> Başlayayım ben şöyle. Ufaktan. Şimdi Dynamike bu haritada iyi gider bence. Gitmeyebilir ama ya. Neyse. <clears throat> Hadi bakalım. Lan sakin olun. Bu nasıl ölmüyor ya? At artık sen de şunu. Heh. Heh. Ben ulti atacağım, canım öyle istedi. Oo. At at. At o kadar şey var. Tamam. Bu el bot attı. Şimdi bir dahaki elimize geçelim. İnşallah bu elde bot atmaz. Tamam, bot atmadı, bot atmadı. Güzel, tamam. Güzel bir maç olacak. Ama ben bunlara karşı nasıl oynayayım oğlum? Bu ne? Şurada mısın lan sen? Vallahi tuttu. Helalsin. Ah be. Uf. O da.
Bam. O da gitti. Çok iyi gidiyoruz. Stun. Attım attım. Aa, köşeye vurdum da olmadı ya. Tüh. Gol mü yedik ya? Yemeyiz inşallah. Standayken keşke atsaydım. Çok pişmanım şu an. Stunlayacaktım zaten. Getirmem inşallah ya. Şuraya şöyle bir ulti sallarım. Ah be. Vurdum. Oh, benim mermi öldü ha. Atıyordu. Hadi devam. Bu arada şu zıplamayı ben açmış mıyım? Yok açmamışım. Açarım onu da. Bir dakika. Görünmez tabii şu an buralar. Uf, ultim çok iyi. At. Helalsin. Sağlam ultiyle geldik ama oraya. Güzel. Bu elde böyle bitti. Çok Dynamike oynayasım kalmadı gibi. Bu arada şunu da söyleyeyim. E, yorumlarda yazarsınız. Bir videoda tek bir karakter üstüne mi oynayalım yoksa farklı farklı karakterler mi oynayalım? Bunu da söylersiniz. Şimdi ben bir Stu oynayacağım ya. Stu'nun en sevdiğim kostümü beyaz kostümü. Çok güzel duruyor yani. Efektli olmasa da aşırı iyi. Keşke diğerini de alsaydım demiyorum tabii. Efektli diğeri. I D'mi veriyorum. Ee, iyi dinleyin arkadaşlar. sekiz Q L J J iki Q J dokuz. Buradan da beni arkadaş olarak ekleyip oynayabilirsiniz benimle beraber. Öldü. Oğlum versene şunu adam gibi ya. Oğlum ne yapıyorsun? Top atamıyor ya. Deli edecek. Oynadığımız kişilere bak. Buradan çıkalım. Yok böyle bir şey yok. Artık sen de at şunu beş Chester. Neyse sıkıntı yok. Ölmedi lan bizim Chester. Helal olsun. Ne diyeyim. Geldim beyler geldim, sakin olun. Tamam. Çok iyi. Ah. Tamam attık, çok iyi. King Moritz Pro. <laughs> Okuyamadım. Şunu kır oradan. Tamam çok iyi. Ah yedik lan ultiyi de.
Oh, bunun ultisi de gitti. Mis. Hop. Öleceğiniz he. Attım. Tamamdır. Oy, bizim Colt sağlam oynamış ha, sekize bir. Bir de adamı maç başı laf ettik ya. Ama maç başı hatası vardı yani. sekiz bir oyun diye hatası olmayacak diye bir şey yok ki. Maç başı maç başı aynen. Maç başı ciddi hatası vardı bak. Pas atmadı lan. Kötü başladık maça. Tamam, ultim geldi. Can basıyor bu da hala ya. Çok güzel girdin. Ama çok da şey olmadı ya. Topu şuraya bırak. Bak işte zaten ultim hemen geliyor. Hadi. Oğlum bir çekilmedin sen de oradan ya. Adamlara helal lan sana, çok sağlam ulti attın. <laughs> Ananı satayım. Atamadık. Attım diye hesaplamıştım da atamamışım. Herkes hemen başıma toplanıyor. Bu ne ya? Tamam sakin olun, atmıyor. Oğlum sen de sakin ol lan Mandy. Çok güzel lan. Helal lan bana Mortis. Atayım buradan da bela alacak başımıza çünkü bu ya ya. Şunu alayım. Tamam aldık. Ultimiz çok güzel. Onu da aldık. Keşke sos gittikten sonra öldürseydik. Ultisi gelecek bir de, tamam gelmedi tamam. Çok iyi çok iyi. Aldık bunu da. Gel gel gel. Hadi. Bir ulti gelse sıçtım ağzına. Tamam çok iyi. Orayı da kırdık şimdi. Önümüzden bir tık da olsa engelimiz açıldı. Mallık yaptı sanki bir tık bu. Gir oğlum. Tamam. Oh. Hadi. Onu da aldık. Aldık, ele aldık. Çok güzel.
Güzel, bu elde böyle bitti. Hiç ölmemişim lan. <laughs> Bir el daha atarız. Son. Güzel kazandık. İyi gidiyoruz. Bu arada sizin kaç tane karakteriniz var ve kaç tane karakteriniz var ve kaç kupasınız? Bugün konuşamıyorum. Surge'ü yükseltsem mi? Yok ya, şunu bir fullleyeyim de önce Mortis'i. Tamam, bir Surge. Bir bu arada bir dakika. Bu videoda da hiç konuşamadım da. Yok ya. Şu kulüp puanıyla alınan kostümlerde Surge'ün kostümü dahil mi diye baktım da değilmiş. Ah be. Keşke olsaydı. İyi maç olacak. Tam ayarında kadrolar. Yani biraz fazla kaçırmış bunlar ama. Şuna baksana. Neyse, bir eli iyi oldu. Birebir kaybı. Oh, Mortis de çok güzel sarıyadı. Kaçar. Oh, Spike'ı da kes, helal lan sana. Of, bas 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 bas. Aksesuarım var, koruyacağım sizi. Buradayım buradayım. Dur. Gitti o da. Of, fena ulti. Kötü, çok kötü ulti ya. Of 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 of. At lan onu, helal lan sana. Güzel güzel. Şunu bir açalım da. Sıkıntı olmasın. Oğlum bizim Edgar ne yapıyor la? Beleş maç aldık. <clears throat> Güzel güzel. Neyse. Biraz kısa bir Brawl Stars videosu oldu. Tam kısa denilemez zaten. Tam tadına bırakmak lazım her şeyi. Bu arada ben buraya kadar da geldim. Neyse. Önceki sezona ne kadar gelmişimdir onu da bakayım. kırk bir. Yok. Şimdi altmış. Tamam. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, aşağıdan yorumları yaparsınız. Bir de abone olursanız, destek çıkarsanız izlenme sayılarımız da artıyor. Güzel bir şekilde gidiyoruz. Bu bölüm böyle oldu. Dediğim gibi bir bölümde tek karakter mi yoksa farklı farklı karakterler mi çekeyim? Bunları da söylersiniz. Farklı farklı çekmemi istediğiniz, çekmemi istediğiniz oyunlar varsa, bugün konuşamadım. Onları da aşağı yorumlara yazarsınız. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın YouTube. Bay bay.